İnanılmaz güzel bir yol. Umuyorum ki kırk beş dakikalık bir yolumuz falan kaldı. Nasıl yoruldum anlatamam size. Si.
¿Sí tiene lo que es barba?
Barba?
Sí.
Si, si, si.
La barba blanca, ya.
Sakal. Beyaz sakal diyor.
De los árboles.
La barba blanca.
Sí.
Şu ağaçlara. Karınca yuvası var kocaman. Karınca yuvası. Bizim keçi boynuzuna benzer böyle bir şey var ama içinde fasulye gibi şeyler var. Ah, yukarıda hayvanlar var. ¿Qué es esta? E, Cali?
¿Cuál?
¿Cuál es su nombre?
Guama.
Iguana'ymış bunun adı.
Guama.
Böyle bizim bezelyenin evrim geçirip wow, çok böcek vardı içinde. Şimdi Kogi yerlilerinin evine doğru gidiyoruz. Bu gece bakalım nasıl geçecek orada. Sabah nasıl uyanacağız? Çok yürüdük. Gerçekten. altı saat, altı buçuk saat falan yürüdük. Sese kulak verin. Kulakları sağır edecek bir ses var. Hava kararmaya yakın. Tahmin etmiştim böyle olacağını. Hava kararmaya yakın varmış olacağız umarım.
Köye geldik şimdi, içeri giriyoruz. Kapatacağım telefonu. Çok güzel bir köy. Harika gözüküyor. <laughs> Te gustas? <laughs> Rehber şimdi şamanla konuşmaya gitti. İzin alacak. Eğer izin alırsa köye girebileceğiz. Birazdan. <laughs> Te gusta? Ah. No, no quieres.
Sen çekin ya. Así mejor. Así, cuando es ni jala, así jala. Así, así tiene. Aquí. Saluda a mi mamá. Yo quiero que mi mamá.
Sen nasıl buldun ki? Gerçi daha önce gelmiştin buraya.
Hı hı, güzel bir köy. Daha önceden okul vardı, şimdi kapandı.
Hı hı.
Yaklaşık elli civarı ev var.
Hı hı.
Ama devamlı burada yaşamıyorlar. Gidip geliyorlar.
Gidip geliyorlar.
Hı hı.
Şu ileride çok daha fazla ev var galiba.
Hı hı. Evet, birazdan belki gideriz.
Şamanımız izin verirse.
Hı hı. Toplantı evleri oluyor erkekler.
Hı hı. Evet.
Bu toplantı evleri. Casa Amarilla erkeklerin toplantısı.
Casa Amarilla.
Ama başka evler de var.
Hmm. Evet. Bizimkiler büzüştü.
Hı. Kafaya
Hola. Çok köpek var.
Ay.
Hola. Evet.
Bu toplantı evleri. Casa Amarilla.
Aynen. Kasakumaki köyündeki Kogi yerlilerinin yeni bir toplantı evi inşa ettikleri dönem onların en ruhani günleriymiş. Ben de bu günlere denk gelmiş oldum. Bu nedenle çekim yapmamı istemediler. Ancak sabahleyin kısa bir süre de olsa çekim yapmama izin vereceklerini söylediler. Geceyi geçirmem için evlerinin yanında bulunan bahçedeki hamaklarda uyumama izin verdiler. Orada geçirdiğim gece boyunca Kogi yerlilerinin hayatı hakkında birçok şey öğrendim.
Temeli yok hiçbir binanın.
Evet.
on beş kişi birden çalıştıkları için yapabiliyorlar evi. Anladın mı?
Hı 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 hı. Çok fazla kişi aynı anda.
Aynı anda. Hı?
Şu an spiritüel bir şey yapıyorlar dedim değil mi aynı zamanda?
Ev yapmak çok önemli. But maybe we are bothering them. Come.
Aa. Okay.
Hi.
Hola, buenas. Köyün içi muazzam.
Sanırım benim tanıdığım biri var orada.
Nerede?
Aşağıda.
Hola.
Hmm. Öyle.
İnanılmaz bir köy. Çok güzel. Hı. Çok güzel bir köy. Kogi onların dilinde jaguar anlamına gelir. Kolombiya'nın kuzeyinde Santa Marta şehrinin eteklerinde bulunan Sierra Nevada dağlarında yaşayan Kogi yerlileri bu toprakların en eski sahipleridir. O yüzden kasaba halkları tarafından onlara büyük saygı duyulur.
Bak nasıl yap.
Bu gece buradayım. Hava karardı artık.
Çekmemeli.
Dostlar çok üzgünüm. Gerçekten çok böyle ruhani bir geceleri varmış bugün. Bir hafta sürüyormuş onların bu olayı. Hava karardı, çok geç oldu. Işıkla gidiyorum şu anda. Gece yarısı. Burada dere var. Ev yaptıkları gün e, Kogi yerlilerinin en kutsal günüymüş. Biz de o güne denk geldik. Buradaki altı buçuk saatin sonunda kutsal günlerine denk geldik.
Tamam.
Ee, böyle çok ruhani bir moda giriyorlar. Sırf kendileri bembeyaz, biz farklı kıyafetlerdeyiz falan diye o bile onların enerjisini bozuyormuş dostlar. Şimdi karanlıkta nehirde yüzdüm. Oh, acayip bir tecrübe. Zifiri karanlıkta nehirde yüzmek. Bakın. Burada. Ah. Şimdi şort üstümden kene ayıkladım paso. Şimdi çıkaracağım. Üstümü giyeceğim tekrar. Karanlıkta gidiyoruz şimdi. Full orman etraf.
Sierra Nevada dağlarındaki Kogi, Arhuaco, Wiwa gibi birçok yerli gruplarının toplam nüfusu doksan bin civarındadır. Sierra Nevada ormanlarında ve dağlarında yetişen uyuşturucu ham madde alanlarını yok etmek için bu alanları yakarak ormanların yüzde yetmiş ikisinin kaybına neden oldular. Geçen yüzyıldaki ormansızlaşma, günümüzde değişen sel ve kuraklıklara yol açan toprak erozyonu ve tortullaşma ile doğrudan bağlantılıydı. İnsanoğlu doğanın en büyük düşmanıydı. Geceyi bu hamakta geçiriyorum şimdi.
Permítanos, Dios mío, presentarnos delante de ti, delante de tu presencia. Toma, Señor, nuestra mente, nuestro corazón.
Dolunay çıktı. Çok güzel görünüyor, aydınlatıyor böyle biraz.
Permítanos, Dios mío, que sea tú, Señor, que nos ayude a multiplicar nuestra mente. ¿Quién podrá arrancarte de su mano de poder? Ni diablos ni hombres nada crear.
Dua ediyorlar. Dua ediyorlar şu anda. Ne dinliyorum dualarını.
Escóndete en la mano del Señor. Deja que, deja que los, los vientos y los ríos.
Geceyi burada geçiriyoruz şimdi. Saat akşam on civarı. Hamakta kuruldum. Böcekler falan geliyor ama.